Merhabalar sevgili arkadaşlar. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Bugün bağlamamızın teknesini incelteceğiz, zımparalayacağız. Sap tesviyesini yaptıktan sonra eşiğimizi koyacağız, kafesimizi koyacağız ve sazımızı bitireceğiz, cilaya hazırlayacağız arkadaşlar. Öncelikle sazımızın teknesini pastrangollayacağız. İnceltebildiğimiz kadar incelteceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar kontrollü bir şekilde inceltebildiğimiz kadar incelteceğiz teknemizi. Evet arkadaşlar, teknemizin her tarafını bu şekilde pastrangollayacağız. İncelteceğiz. Pastrangol işinden sonra zımpara motorumuzdan zımparalayacağız arkadaşlar. Kalın zımpara, ince zımpara. Arkadaşlar teknemizin kalınlığını kontrol edebilmek için kafes takacağımız yerden kafesimizden daha ufak bir panla bir delik açacağım buraya ben. Evet. Kafes takacağımız yerden küçük bir panla teknemizin kalınlığını kontrol edebilmek için bir delik açtık arkadaşlar.
Teknemizin kalınlığını daha iyi kontrol edeceğiz şimdi. Arkadaşlar spiral zımparamızla teknemizi biraz incelteceğiz. Gördüğünüz gibi kalın bir zımpara. Bu çok derin alıyor. Bunu kullanacaksanız eğer böyle dikkatli almanız gerekiyor. Birden dalabiliyor. O yüzden çok dikkatli yapmak lazım bu zımparayla. Haydi başlayalım. Arkadaşlar zımparanın yan tarafına alırsanız çok derin alıyor. Normal zımparanın aldığının 10 katı daha. Normal almak isterseniz bu yüzeyle alacaksınız. Birkaç dakikada arkadaşlar teknemizin arka kısmını hemen incelttik. Ağacımız da o kadar kurumuş ki teknemiz zımparanın değdiği yeri yakıyor arkadaşlar. Evet, bayağı bir inceldi. Biraz da ön tarafından alacağız.
Evet. Biraz da sol tarafını alalım. Arkadaşlar ne kadar çok incelttiğini tezgahın üstündeki tozlardan da anlayabiliriz. Yani bayağı yardımcı olan bir zımpara sistemi. Artık bundan sonrakini normal titreşim zımparamızla tesviye yapacağız. Ve ondan sonra cilaya hazır arkadaşlar. Artık açtığımız delikle şöyle kontrol ediyoruz. Bakalım bir yerden incelik var mı diye. Evet. Bir sıkıntı yok arkadaşlar.
Güzel oldu. Zımpara tesviyemizi de yaptıktan sonra hemen bağlamamızın kafesini ve eşiğini takacağız. Ondan sonra cilaya hazır arkadaşlar. Spiral zımparamızla inceltmeyi yaptık arkadaşlar. Şimdi titreşim zımparamızda 60 numara zımparamız var. Bundan tesviye yapacağız. Ondan sonra sazımızın eşiğini ve kafesini takacağız. Arkadaşlar zımpara tesviyemizi de yaptık. Bağlamamızın teknesi en az bir yaprak bağlama kadar ince oldu. Kuş gibi. Son tesviyemizi de yaptık arkadaşlar. Şimdi bağlamamızın eşiğini koyacağız. Kafesini koyacağız. Ve cilayı hazırlamış olacağız bağlamamız arkadaşlar. Bağlamamızın arka eşiğini koyacağımızdan klavyemizin kenarlarını çok güzel tesviye yapmamız lazım. Yoksa bağlama bittiğinde teller ya dışarı çıkar ya çok içeride kalır. Klavye kenarlarının tesviyesi de en az üst tesviyesi kadar önemli arkadaşlar. Kenarlarını kırıyoruz. Evet. Freze kenarlarımızın tesviyesi de oldu. Şimdi mastarla eşiği koyacağımız yeri çizeceğiz arkadaşlar. Eşiğin yerini bulmamız için kenar tesviyeleri çok önemli.
Tellerimizin içeride kalmaması ya da klavyeden dışarı çıkmaması için sap tesviyelerini, klavyenin ön, arka, yan tesviyelerini çok düzgün yapmamız lazım. Evet. Eşiğimizi koyacağımız yeri tespit ettik. Yine eşiği koyacağımız yeri şöyle takoz zımparalarımızla estetik bir görünüm olması için biraz da düzgün olması lazım. Evet, eşiğimizin yeri hazır arkadaşlar. Şöyle işaretimizi de alalım. Yine dut ağacından yaptığımız kafesimizi de takacağız buraya arkadaşlar. Eşiğimizi de takacağız. Eşiğimizin yerini açalım. Kafesimizi taktıktan sonra yapıştırma işlemi yapacağız arkadaşlar. Arka eşiğimizi koyacağımız yerimizi açtık. Daha önceden üçgen şeklinde yapıyorduk. Artık onları kaldırdık arkadaşlar. Böyle bir parça yapıştırıyoruz. Fazla ağacımızı yaralamadan, fazla yer açmadan böyle küçük bir eşik koyuyoruz. İşimizi görüyor arkadaşlar. Eşiğimizi yapacağımız şimşir ağacımız. Evet, ölçümüzü aldık. Eşiğimizin hem altını hem de arka kısmını tesviye yapacağız. Tam oturması için hem alttan oturacağı yeri hem de yandan oturacağı yeri tesviye yapmamız lazım ki eşiğimiz tam hem iki taraflı otursun arkadaşlar. Evet. Şimdilik Oyma teknelerimizin formu yaprağa göre arka kısmı biraz daha yuvarlak olduğundan arkadaşlar tam böyle öpmesi için ayarlamamız lazım. Evet. Kenarlarını biraz daha kıradığımız zaman oturacak arkadaşlar. Evet. Son tesviyesini de yerinde yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Azıcık daha tesviye yapalım arkadaşlar. Tam olsun. Bağlamamızın eşiği hazır. Evet. Bağlamamızın kafesini de hazırladıktan sonra ikisini birlikte yapıştıracağız arkadaşlar. Eşiğimizi ayarladık. Şimdi kafesimizi de bağlamamızın kafesini de ayarlayalım arkadaşlar. İkisini bir yapıştıracağız. Evet. Şöyle tam ortalamamız gerekiyor ki kötü görünmesin. Şöyle işaretimizi koyalım. Daha önceden buraya delik açtığımız için tekrar panla delemeyeceğimizden dolayı arkadaşlar ben bunu yine frezemizle açacağım. Kenarlarını alacağım. Frezemizin siperini çıkartacağız. Evet.
Evet arkadaşlar. Tam da yerine oturdu. Bize fazla bir iş bırakmadı. Ufak çekiçle tıkladığımızda yerine tam oturacak arkadaşlar. Zımparayla biraz da şöyle rahatlatalım. Teknemiz yarılmasın. Böyle bağlama klavyesinden bir zımpara yapmıştım arkadaşlar. Böyle durumlarda işe yarıyor. Törpüyle yapsak kıracak kenarlarını. Elimizle bile oturtturabiliyoruz arkadaşlar kafesi şimdi. Hiç zorlamadan. Frezeyle açarken dikkatli şekilde açıldığını arkadaşlar. Ali'cim şöyle yakın çekim yap. Bakın. Sıfıra sıfır, hiç boşluk da yok arkadaşlar. Çok güzel şekilde kafesimizi de yaptık yerine. Şimdi yapıştırma işlemine geçeceğiz. Tutkallayacağız arkadaşlar. Kafesimizi tutkalladık. Tesviye payı da bırakıyoruz şöyle arkadaşlar. Çok güzel. Boşlukta kalmadan. Evet. Tamamdır. Şimdi eşiğimizi de tutkallayıp yapıştıracağız arkadaşlar. Kafesimizi yapıştırdık. Şimdi arka eşiğimizi de tutkalladık arkadaşlar. Şöyle geliştirdiğimiz bir aparat var. Onu böyle klavyemizden geçiriyoruz. Yine kendi yaptığımız kancalarımız var arkadaşlar. Eşiğimizin arasında boşluk kalmasın diye şöyle iki tane atıyoruz.
Evet, biraz geniş olmuş bu, şöyle. Kurumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda neler yaptık? Bağlamamızın teknesini incelttik. Kalın zımparayla zımparasını yaptık, tesviyesini yaptık arkadaşlar. Klavye kenarlarının tesviyesini yaptık. Bağlamamızın kafesini ve eşiğini taktık arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizleri takip etmeye devam ediniz. Bağlama yapımıyla ilgili tüm incelikleri, tüm detayları sizlere vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere, cümleten iyi günler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız.